Geçen Kasım ayında tiyatrocuları taşıyan minibüs devrilmiş, 3 kişi hayatını kaybetmişti. Minibüste tiyatrocu Sergen Deveci de vardı. Ağır yaralanmıştı, uzun bir tedavi süreci geçirdi ve sağlığına kavuştu genç oyuncu. Yaşadıklarını Şükran Uslu ve Gökhan Aktaş anlattı.
Selam. Çok heyecanlıyım. Şu an ayaklarım tutmuyor.
Bu kez ayaklarının bağı mutluluk ve heyecandan çözüldü. Sergen Deveci sahneye döndü.
Tekrar yürüyebilmek, o kasları tekrar onu hatırlatabilmek, tekrar kendi isteğinle bir yerden bir yere gidebilmek, A'dan B'ye varabilmek çok inanılmaz bir şey, biliyor musunuz? Gerçekten inanılmaz bir şey.
Geçen Kasım'da Amasya turnesinden dönerken kaza geçiren ekibin içindeydi Sergen Deveci. 3 kişinin hayatını kaybettiği kazada o da ölümle burun buruna gelmişti. Sergen Deveci o trafik kazasında ağır yaralanmıştı ve yoğun bakımda kalmıştı. Ardından da fizik tedavisine başlanmıştı ve günden güne de durumu iyiye gidiyordu ve şimdi yürüyebiliyorsunuz Sergen Bey. Nasılsınız artık?
Gerçekten artık yürüyebiliyorum. Yani bu süreci baştan yaşayıp belli bir yere gelip daha sonra normalleşmek, normal seviyeye gelebilmek çok duygusal. Birisi dese ki bana bir yerden sonra yürüyemeyeceksin ve tekrar yürümeye başlayacaksın. Bu çok değerli olacak. Ne var abi yaptığım şey dersin ama bir kere yürüyemeyince sonra tekrar yürümeye başlamak çok bir şey değil mi? Çok meşakkatli bir yol ama çok da güzel bir ödül bence yaşamaya dair.
Ünlü oyuncu hastanede ayağa kalkıp adım attığı ilk anlarda mutluluk gözyaşlarına hakim olamamıştı.
Tedavi sürecinde olan birçok insan o videoyu görüp hani ben de yapabilirim deyip motive olmuşlar. Bunu duymak en değerlisi.
Sergen Deveci o kazadan sonra ilk kez sahneye çıkıyor. Sergen Bey, nasıl hissediyorsunuz?
Çok heyecanlıyım. Hep bunun hayalini kurdum. Bugün yeniden sahneye çıkıyor olmak bana kendimi çocuk gibi hissettiriyor.
Ünlü tiyatrocunun sahneye döndüğü ilk stand-up gösterisinde sevenleri onu yalnız bırakmadı.
Selam. Çok heyecanlıyım. Şu an ayaklarım tutmuyor.